Evet arkadaşlar, beş kişilik bir Among Us oyunu. Imposter gelmedi. Uykum geldi ama. <laughs> Hadi bakalım. Admin'e girelim. Hemen millete bakalım. Burada Bilal yok bir tek. Şimdi kill alınmadı daha ya. Elektrik storage. Elektrikte iki kişi oldu. Med Bey atladı birisi.
Neredeydi?
Lan sal beni.
Kanka <laughs> bile bile yaptım.
Ne oluyor? Evet arkadaşlar, yer söyleyin hemen kısaca.
Vildan'la ben security.
Security mi? Nereden itibaren?
Vildan Medbay tarafından geldi. Ben bayağıdır oradaydım.
Evet. Ulaş neredeydi?
Ben admin şey e, kafeteryanın üstünde fix wiring yaptım. Sonra aşağı indim. Tam admin'e girdim. Dead body oldu.
O zaman katili söylüyorum.
Nerede bu?
Hazır mısınız? Admin, ben adminden kama şey var ya, harita, oraya bakıyordum. Elektrikteki iki kişi vardı. Ondan sonra bir kişiye düştü. Sonra bir kişi Medbay'den çıktı. Ben de hemen elektriğe koştum.
Tamam Vildan.
Bilal'i buldum.
As Vildan'ı.
Bir dakika.
As Vildan'ı.
Ben değilim.
As Vildan'ı.
Bak boşuna asmayın. Ben
As abi. As abi.
abi bir şey diyeceğim. Ben Operange mıdır nedir? Orada karşılaştık Boran'la.
E tam Medbay'in önünden geldi.
Boşuna astınız ya.
<laughs> Medbay'in oradan geldi.
Kanka Medbay'in önünden gelip de Medbay'den mi çıktın?
Oradan geldim. Başka açıklaması yok.
Abi ya boşuna astı beni.
Çok temiz oldu ha. Vallahi helal olsun be size.
Tek attım katile.
Tek attın harbiden ha.
<laughs>
Abi bak az kişiyiz. Lütfen bir yerlerden izlemeyin.
Ezmin.
Allah Allah.
<laughs>
Az.
Olur. Tek olmak yok.
Victory.
Yeter ki sen iste kanka.
Ya yeter ya, crewmate oldum, yeter ya, yeter ya. Bir kere imposter verdi. Full crewmate verdi ya. Oksijen, kafeterya, elektrik. Kahverengi çıktı buradan şimdi. Açıl abi. Hadi. Evet. Selamünaleyküm. Yine bu sefer gerçekten tek atıyorum.
Sağ ol.
Bir dakika. Ee, Mete, elektrikte buldun değil mi?
Efendim. Evet.
Tamam.
Ulaş.
Görüşürüz abi, Allah'a emanet.
İmpostor Ulaş.
Kendine dikkat et.
Ne?
Ulaş neredeydi oğlum?
El
A- abi ben kafeteryadaydım.
Tam Ulaş. As Ulaş'ı.
Abi kafeteryadaydım, kafeteryadaydım.
<laughs> Oğlum.
Görmedin mi? Tam admine iniyordum, seni adminde gördüm ben.
Tamam, kafeteryaya varmış olabilirsin.
Tamam.
Zaten elektrikten çıktın, kapıyı kapattın, ben giremedim.
Tamam. Infoyu vereyim.
Hayır.
Infoyu vereyim abi.
Elektriğe gitmedim ben.
Süre geçti.
Dur. Şimdi infoyu veriyorum abi.
Doğru.
Ben ad- e, Mete çıktı.
Tamam.
Ben admin'e girdim. Admin'den izliyordum. Ee, biri bir anda elektrikten şeye geçti. Upper down'a falan, security'den oraya falan geçti. Sonra Mete girdi. Elektrikte ceset buldu. Kafeteryaya da Ulaş en yakındı.
Ben sağ taraftan geldim.
İleride
Ben hiç sol tarafa gitmedim.
Ya
sen soldan geldin abi.
Ben sağ
tamam oğlum, tamam.
Soldan.
taraftan geldim abi. Mete soldan geldi nereden biliyor?
Bir şey değil mi? beş kişi çabuk bulunuyor impostor ya.
Ben adminden izliyorum.
Aynen.
Neyse.
Abi adminden izliyorum da ben sağdan geldim.
Ver ulaş'a.
Neyse ben siz oyununuza devam.
Soldan gel.
Hadi size kolay gelsin.
Görüşürüz.
Abi, abi Rising.
Eyvallah.
Kolay gelsin abi, Allah'a emanet.
Ulan kırk yılın başı zaten imposter da benim yanıma gelince mi?
<laughs> Oğlum çabuk mu? beş kişi çabuk bulunuyor ya.
Hadi son bir el, son bir
<laughs>
Yeter oğlum, son el son el. <laughs>
son şu bir el.
Yeter.